Merhaba sevgili yaylar. Sahip olduğunuz görevlerin başka çalışanlara dağıtılması önümüzdeki günlerin konularından olabilir. Üstleriniz size çok yük bindirdiklerini ve bu durumu değiştirmeleri gerektiğini düşüneceklerdir. İleriki dönem daha rahat geçebilir. Bugün 1 Ekim 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay, kişisel zevkler, güvenlik ve parayla ilgili konuları öne çıkarabilir. Genel olarak rahatımıza düşkün olacağımız için tembellik eğilimi artabilir. Öğle saatlerinde ay, Aslan burcundaki Venüs'le kare açı yapacak. İştahımız artabilir ve sevdiğimiz yiyecekleri aşırı tüketebiliriz. Sahip olma arzumuz güçleneceğinden alışveriş ortamlarında fazla para harcamamız mümkün. Boğa burcundaki ay 13.44'te boşluğa girecek. Akşam saatlerine kadar ay boşlukta kalacağı için önemli işler yerine rutin konulara yönelmek ve akışta kalmak daha doğru olabilir. Sanatsal çalışmalara ve eğlenceli organizasyonlara da dahil olabiliriz. Ay 23.04'te İkizler Burcu'na geçecek. Önümüzdeki iki gün zihinsel ve sosyal enerjiler güçlenirken iletişim trafiği de artabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz